Ben sürekli
Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte ee, bir dakika oyunu yeniden başlatıyorum. Bugün sizlerle birlikte Ascent haritası saklambaç oynayacağız. Ascent haritasında. Ebe değilim.
Hayır. Adıma sıçtım.
Sen ebesin.
Ultim hazır. Öyle çok ceset çiğnedim ki.
Hayır olamaz. Altıma sıçtım.
Bunlar benim için hiçbir şey.
Bak şimdi ee, şeyi durduruyorum, tamam mı? Go şeyi.
Hadi ben
Karşım
Spike bende.
sayıyorum.
say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Bu arada arada ses vereceğim. Silah sıkacağım. Vandal'la. Sende bu arada ghost yok.
Bitti.
Hadi gel. Sende ghost yok bu arada, sen ben sadece silah sesi vereceğim.
Aga bu buraya saklandım. Oldu mu? Aha duydum. Pardon. Burada bir yerde yer değiştirme yok.
Ah, kızdım ama.
Buradan tepeye çıktım. Yer değiştirme yok ya. Aha buldum herhalde. Burada.
Hayır ya. Şimdi bende sıra, tamam mı?
Koydum, hadi git.
Dur sayacağım. Hayır vurma vurma.
Gel buraya gel gel buraya gel.
Nereye vurma? Hayır vurma yok. Vurma. Kanka yeniden doğmaya açtım, vurma. Hadi baş şimdi bak. Tamam mı? Nereye saklanacak saklan.
Gel say şuraya.
Sayıyorum.
Tam say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Duvarların içine girme yok ya. Ya olmadı baştan. Yeniden doğacağım.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
İpuçları bırakıyorum yerlere.
Önüm arkam sağ solum ebe saklanmayan ebe sobe.
Hazırım.
Şimdi bir silah sık bakayım.
Titriyecekler.
Ha, duydum seni. Bir daha sıksana. Okey. Bir daha sık.
Ya yuh hayır.
Hayır hayır bir daha sık lütfen.
Oo, nereyi buldum ben, sen beni bok bulursun.
Yer değiştirmek yok değil mi?
Evet. Kanka sen beni burada bul tamam mı?
Oğlum.
üç ay.
Aha.
Abo. Görüyor enayi.
Buradasın.
Hayır.
Burada mısın?
Hayır. Göremiyorum ki ben seni.
Bir daha ses ver ya.
Oğlum nerede bu? Arkadaşlar nerede ya? Bir daha ses ver. Düzgün ses ver lan. Ya oğlum.
Söyledim işte.
Silah sık, silah sık. Oğlum bu nerede?
Son yedi saniye lan. Zamanı durdurmuş.
Buradasın.
Hayır.
Pizzaların oradasın.
Kanka beş saniye, dört saniye bitti tam.
Kanka hayır hayır öyle yok, öyle yok. Neredeydin, neredeydin, neredeydin?
Bitti. Gel. Sen malsın bu arada. Şu açtın.
Neredeydin lan?
Gel. Buradaydım.
Oğlum ben dedim burada mısın diye demedi hiçbir şey.
Hayır sen burada demes dedim demet
Hazır, hazır toş kas, to, toş kaşarı, to, toş, toz, şey,
Neyse tamam ben de sen de
Tekrar sen.
toz kaşarı.
Hayır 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 sırayla.
Tamam hadi bir, iki, üç, dört, beş. Editöre bak her şeyi yapıyor ya.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, yersin
<laughs>
Beklam geldi.
çok. Çilekli lollipop.
Ee, bitti. Ya oğlum. Sıkayım mı?
Ses ver. Evet. Dur yaklaşmak için. Ses ver. Seni buldum gibi var ya. Ses ver bir daha bir tane. Aha. Tamam buldum. Burada bir yerlerde ses. Kanka şuradasın sen. Takımı değiştir bir bulmuş muyum? Aa şurada bir yerlerde. Bunda mısın?
Hayır.
Bunda mısın?
Hayır. <laughs> Hayır.
Burada mısın? Aa. Burada mısın?
Hayır.
Nasıl lan? Oğlum süreyi niye durdurdun? Bir dakika.
Sürdürme, hayır hayır. Süre yok, süre yok.
Ultim hazır. Şehrimin bana
Oğlum.
Bekle. Tamam şimdi saklan şimdi.
ihtiyacı var.
Bak otuz saniye saklanma süren var.
Zaten fazla uzak kaldım.
Tamam saklandım gel.
Bu işi çabuk bitirelim.
Sen saklanacaksın mal.
Tamam saklandım hadi.
Saklansana.
Saklandım.
Dur bekle on beş saniye var.
Dakika olmayacak oğlum, öyle yok. Hadi devam.
Hı.
Bulana kadar oynayacağız.
Ses ver. Al. Ses ver. Ses ver lan. Oğlum ses ver.
Veriyorum.
Ses ver bir daha.
Ghost'u kapat lan.
Duymuyorum ki oğlum sesi.
Sen çok uzaktasın benden o zaman.
Tamam da ses ver. Oğlum ses versene. Aa. Burada mısın?
Hayır değilim.
Burada mısın?
Hayır.
Gördüm seni. Buradasın. Lan.
Zavallı. Üste bak üste.
Niye öldün? Oha o yok, o yok, o yok.
Kanka bak. Neredeyim biliyor musun? Bak şuradaydım.
Orada.
E tamam bildim.
Sonra üste çıktım. Sen de kör olduğun için görmedin.
Kanka ben ne yapayım, böyle mi dolaşayım ya?
<laughs> Kanka üste bakarak dolaşacaksın.
O zamanı durdur. Kapat o ghost'u, öldüreceğim. Tamam sıra bende.
Canımı yaksa da burası benim
Tamam.
Sıra bende.
dünyam. Ve onun için can alırım.
Oğlum öyle bir yer var ki şimdi aklımda. Sen beni bulamayacaksın. Başla. Dur da daha değil. <laughs> Oo, sen beni bulamayacaksın ki. Ölmedim. Tamam tekrar doğdum. Lan.
Ner?
Bu senin için kardeşim.
Tamam ses ver. Oo.
Ömür boyu ses verebilirim.
Ver.
Yeter.
Ben de bir ghost açayım oğlum. Nereden bulacağım seni? Aa doğru lan. Ghost açmak yoktu. Ölmeyeyim lan. Bir daha ses ver. Ses ver, ses ver.
Veriyorum ya.
Merhaba.
Lan.
Hadi gel.
Ghost'u kapat, öldüreceğim.
Yo, benden sağ görmezlik var ki. Gel gel hadi sen sayacaksın.
Tamam hadi zaten zamanda durmuşken. O zamanı bak durdurmasana sen.
Hayır hayır oğlum öyle öyle.
Tamam hadi. Hadi.
Hayır. Dur yanlış yaptım. Ben bir daha saklanmaya gidiyorum.
Mal.
Kapat gözlerini.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Kapattım, dürbünle yere bakıyorum. Hadi saklan.
Saklandım.
Ses.
Bir dakika.
Mikrofon üstte üfleme, ses ver. <laughs> Ses.
Verdim.
Bir de bir tane daha versene.
Belki senin.
Uzaklaştı tamam. Son bir tane daha ver. Tamam. Oğlum sen bir tane daha ses versene bize.
Geçme bir dinle, sana dua okuyacağım.
Oğlum her saniye uzaklaşıyorum zaten.
Allah senin sevdiklerini aileni.
O ipucu ortalarda bir yerde misin?
Bilmiyorum.
Ses ver.
Ama bir site'dayım.
Ses ver. <laughs> Ses ver ses. Bir tane daha ses, ses ver.
Oldu mu?
<laughs> Ya oğlum yeter bak.
Tamam dur bekle veriyorum.
Bak dövüştürürüm.
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
Hayır öyle bir şey yok. <laughs> Oğlum yeter. Ya hayır.
Görmedim, Allah çarpsın görmedim.
Bir daha saklanacağım. Bak yapma öyle şeyler.
Tamam saklan.
Ayıp.
Ormana geldik, ayı bize saldırdı. Köpeğimiz de ayıya saldırdı.
Saklandım.
Saklan. Ses. Ses. Ben sana sonsuz ses verdim. Ses ver. Ebere ceneme burada bir yerdesin. Burada mısın?
Nerede miyim?
Burada mısın?
Ora nereye?
Kanka duvarın içine girme yok.
Hayır duvar içine girmedim ki.
Bir tane de ses versene. Tamam tamam. Lu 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 lu. Son ses. Haritanın dışına. Haritanın dışına da çıkmak yok he.
Hop çıkmadım zaten.
Ya oğlum bak. Kanka bak benim ultim Q'm nereye gidiyor? Görebiliyor musun?
Bak hadi vandal atıyorum sana.
Aa. Burada mısın?
Nerede miyim?
Ha, Odin var oğlum. Buldum.
Neredeyim?
Buradasın.
Hayır.
Buradasın, buldum, tamam.
Orada.
Ağacın içindeydi. Tamam, sayıyorum. Sayıyorum.
Öldü yine. Dur bekle, ben hazırım diyeceğim. Bak lan, bakma lan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. yedi, sekiz, dokuz.
Hazırım.
Bir dakika ben.
Hazırım.
Tamam. O sesi verdi abimiz. Bunsuz güne başlayamıyorum artık. Ses ver.
Deniz abi kornaya bas.
Bir daha ses ver. Sen buldum buldum, çık çık çık.
<laughs> Ya oğlum saklanamadım ya.
Neyse hadi sen de say şurada.
Orada.
Şuraya say.
Yeter artık, yeter, yoruldum.
Say son bu son. Say son bu.
Bitir lan videoyu artık.
Tamam bu son bu, hadi saklan.
Tamam. Saklanıyorum.
Sen hayır, ben saklanıyorum.
Hayır, saklandım.
Ses ver. Ne ara gittin B'ye ya? Bir daha ses ver. Ses.
<laughs> Kanka sen beni bulamazsın ama ben seni bulabilirim.
Ses. Bir daha ses. Bir daha.
Yukarılara bak bence, tepelere doğru bak.
Bir daha.
Dur bekle, ben seni bir bulmaya çalışayım da.
Bir daha ver. Ses ver.
Ölüyorum, dur. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Aa durdu. Infinite ses veriyorum, izle. Düşüyorum. Sen, sen de bir şey açsana. Yeniden doğmaya aç, Ghost'u kapa.
Yok.
Kapanışı yapacağız.
Tamam gel, ilk ben sana yapacağım kapanışı. İlk ben yapacağım. Kapat postu, kapat postu.
Bak kapat lan.
İlk ben sana yapacağım. Arkadaşlar bu sondu. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Evet şimdi bu bana yapacakmış. Dur bir, dur bir. Açtım. Tamam yeter benim tabi. Oğlum videoyu ben çekiyorum yani. Çöker çöker. Çöker. Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.